Evet arkadaşlar, merhaba. Yine bir hafta karşınızdayız. Umarım geçen hafta kazançlarınıza kazanç eklemişsinizdir. Yeşil bir sayfayla kapatmışsınızdır. Evet, bugün sekiz tane hissemiz var. dört tane video çekeceğim. Videolarım ikişer hisseyle çekeceğim. dört tane videom olacak toplamda. Evet, Akçansa Çimento Sanayi Ticaret A Ş karşımıza çıkıyor. Daha önce bakmamışız. İlk defa baktığımız bir hisse. Ee, burada bir destek noktası, burada bir direnç noktası oluşmuş. Ee, kapanışını yirmi bir yetmiş dört ile yapmış. yirmi iki on ikide direnç noktası var. En yüksekte yirmi iki on dört olarak karşımıza çıkıyor. Direnci geçememiş, direnç altı bir kapanış yapmış. Ancak yükselişi devam ediyormuş gibi görünüyor. Eğer direnci geçerse yirmi üç on altı ve yirmi beş sıfır ikilere kadar bir direnç noktası karşımıza çıkıyor. Eğer direnç, kapa-, direnç altında kapanışlar yaparsa on dokuz ellilerde ki desteğine geri çekilme ihtimali olabilir diyor Akçansa Çimento'nun. Yani şuradaki hareketin aynısını yapabilir. Ee, buradaki benzer hareketi de şöyle yapabilir gibi görünüyor grafikte. Evet, Alarko ile devam ediyoruz. Alarko'ya daha önce otuz Mart iki bin yirmi ikide bakmışız. otuz Mart iki bin yirmi ikide baktığımızda buraları destek ve direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Burada yükselişine devam etmiş. Ee, buralara kadar gelmiş. Burada dirence yaklaşınca tekrar aşağı desteğe kadar bir geri çekilme yapmış. Tekrar destek direnç tepkisiyle yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Hemen tarihimizi güncelleyelim. Şuradaki gereksiz şu anda grafik dışı olan destek ve direnç çizgilerini silelim. Evet. Yeni destek ve direnç çizgilerine baktığımızda burayı direnç üstü kapanışta yapmış. E, kapanışı otuz iki otuz altı ile yapmış.
Evet, otuz iki sıfır altı bir direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şu anda da destek noktası olarak görevini görüyor. otuz iki sıfır altının altında kapanışlar yaparsa otuz altmış sekizlerde bir desteği görünüyor. otuz altmış sekiz altındaki kapanışlarda da hemen şurayı belirtelim. yirmi yedi yetmiş altıda bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Eğer otuz iki sıfır altının üzerinde kapanışlar yapmaya devam ederse yükselişini otuz yedi elli altılara kadar yapma ihtimali var Alarko Holding'in. Alarko Holding kapanışı alıcılı ve hacimli bir kapanış olarak yapmış. Ee, önümüzdeki günlerde tamamen kendisini yukarı yönlü mü aşağı yönlü mü belli eder gibi görünüyor. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.